Evet, Bodrum'da Mein Schiff 5 gemisinden alınan 27 personel büyük bölümü Antalya'ya götürülmek üzere, diğerleri de özel araçlarla memleketlerine götürülmek üzere çıkış yapmaktalar şu anda. Bütün kontroller yapılmış durumda. Evet, şu anda gidiyorlar. Evet, bütün kontroller yapılmış durumda. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Evet, bugünkü operasyon anladığımız kadarıyla başarılı bir şekilde tamamlandı. Merhaba Turizm tarafından gerçekleştirildi bu operasyon, kurtarma operasyonu. Uzun süredir denizde kalmak durumundalardı. Çünkü Mein Schiff gemisi hiçbir limana yanaşamıyordu. En son Yunanistan karasularının içinde bekliyordu ve anlaşmalar gereği 27 tane Türk personel şu anda çıkışı yaptı ve yurda döndüler. 14 günlük karantina altına alınacaklar. Muğla Valiliği ile işte diğer illerin valilikleri arasında yapılan anlaşmalar gereği şimdi memleketlerine gidecekler ve orada 14 gün boyunca karantina altında kalacaklar personel. Başka Türk personel de var bu geminin içinde. Ancak yerine yeni personel olmadığı için onlar çıkamıyor. Ama kaç tane yeni personel var onu şu anda bilemiyoruz. Onun bilgisini alamadık. Ama en azından 27 personel şu anda kurtulmuş ve yurda dönmüş oldular. Bu önemli bir gelişmeydi. Artık yurda girişler ve uluslararası ilişkiler başlayacak mı, devam edecek mi onu göreceğiz. Sağlıkla kalın, iyilikle kalın.